Arkadaşlar hepinize merhaba. Sulama kanalına batmış bir inek. Gördüğünüz gibi burada saatlerce uğraşmış çıkabilmek için. Dibi balçık olduğu için yaklaşık 1 metre civarında bir balçık var. O yüzden çıkamıyor hayvan. Biz uğraştık çıkarmak için fakat çıkaramadık. Şimdi traktör çağırdık. Bakalım çıkarabilecek miyiz? Ayağı yaklaşık 1 metre cilimin içine gömülü.
Tolga sürüngene al, sürüngene. El ileri at sürüngene. At sürüngenin birine. Hadi gel. Gel. Az yavaş. Heh. Hadi. Az yavaş, yavaş, yavaş. Dur. Emin dur. Gel gel. Ayağını kurtaralım gel. Ayağını kıracak. Bu ayağı çekti mi kırar bu. Çıkaramadı şu.
Oo.
Nasıl yapacağız?
Az dur.
Hadi, hadi kızım. Heh. Hadi be.
Tolga az boş bırak.
Tamam, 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 tamam. Tamam. Hadi geç.
Ha. Değil, ayağı da alabilir.
Abi baksana ta nereye girmiş ayağı hayvan.
Hadi geçmiş olsun.